Herobrine! Herobrine. Öldüm artık. Artık yeter. Hayır, beni öldürdün. Senin dünyanı. Evet. Artık Herobrine'den de kurtulduğuma göre evime gitmeliyim. Yıkılmış. Neyse. Onları ben tamir ettim. Bu arada. De şöyle. Artık Herobrine'den kurtulduğum için zırhlarımı da şey evde tamir ettim artık. Sen de kimsin? Sen de kimsin? Kardeşim. Not. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Ben de iyi. Aslında kötüyüm. Herobrine diye bir tane lanet başıma geldi de. Yaptım.
Ben laneti biliyorum, o babamızı öldüren kişiydi.
Evet biliyorum. Ben, bizim babamızın başaramadığı şeyi ben başardım. Herobrine'i kendi ellerimle öldürdüm.
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi onun mekanı dağıtmaya gideceğim. Hadi. Kardeşim. Gel. Hadi kardeşim gel. Herobrine'in mekanını dağıtmaya gidelim. Ah. Artık bitti. Herobrine. Bu arada kardeşim al. Korunacak bir şeylerim lazım. Ve dur. Evet.
Tamam olur.
Ve son. Gökalp ve kardeşi Herobrine öldükten sonra huzurlu yaşar. Gökalp bir imparatorluk kurar ve kardeşi de evlenir. Huzurlu yaşarlar.